Kremlin Sözcüsü Dmitriy Peskov'un eşi Tatiana Navka, Yunanistan'da eğlenirken görüntülendi. Türkiye'den sonra tatil için Yunanistan'a geçen Navka'nın bu ülkedeki eğlence anları gündem oldu. Görüntülerde kırk yedi yaşındaki Navka eline aldığı tabakları birbirine vurarak teker teker kırdı. Mirror gazetesi Peskov'un eşinin çok konuşulan anlarını, Vladimir Putin'in en iyi yardımcılarından birinin karısı başka bir NATO ülkesindeki ikinci tatilinde çılgınca tabakları kırarken görüntülendi şeklinde aktardı. Navka'nın kontrolü kaybettiği şeklinde ifadelere yer verildi. Gösterişli görüntülerin Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan savaş nedeniyle tepki topladığı kaydedildi. Yunanistan'da tabak kırma geleneğinin bir yas eylemi olabildiği, aynı zamanda bir kutlamada vurdumduymaz bir tavır olarak da görüldüğüne dikkat çekildi. Sosyal medyada yapılan yorumlarda savaşan bir ülkenin üst düzey bir yetkilisinin karısı daha mütevazi davranmalı. Neredeyse Rusya'nın First Lady'si. Yunanistan'a girmesine nasıl izin verildi? Kocan mı çekiyor denildi.